Sakarya'dan herkese merhaba. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hazır yufka almaya son. Evde yufka nasıl yapılır, buzlukta nasıl saklanır? Dilerseniz bu tarifimi nasıl yapmışım? Buyurun hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Yufkamızın hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Bugün sizlerle beraber yufka almaya son. Dilerseniz buzluğa kaldırın, dilerseniz hemen böreğini yapın. Ölçülerimiz şöyle yedi su bardağı unumuz var. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledim. Hemen unla tuzu karıştırıyorum. iki buçuk su bardağı suyumuz var. Suyun miktarı farklılık gösterebilir. Şöyle ikinci su bardağımızı da ekliyorum. Yoğurma işlemine geçtim. Yarım su bardağı daha suyumuz var. Gerekirse biraz daha arttırabiliriz. Ya da azaltabiliriz. Çok yumuşak bir hamur yoğurmayacağız. Sert bir hamur da olmayacak. Yarım bardak suyumuzu ekledim. Suyumuzu azar azar ekleyelim. Şöyle yarım bardak daha suyumu aldım. Unun kalitesine, markasına göre iki buçuk üç su bardağı su kullanabiliriz. Burada önemli olan hamurumuzun kıvamı. Hamurumuzu şöyle iki buçuk üç su bardağı arası un kullandım. Bazı unlar suyu biraz daha az çektiği için suyunuzu dikkatli kullanın. Hemen tezgahıma alıyorum. Kıvamı sakız kıvamında bir hamur olacak. Ve uzun süre yoğuracaksınız kesinlikle. Pürüzsüz oluncaya kadar yoğuralım. Tezgaha alalım.
Bu şekilde pürüzsüz bir hamur oluncaya kadar yoğuralım. Kıvamı bu şekilde olacak. Aşırı derecede sert bir hamur olmayacak. Hemen bezelerimizi ayıralım. Eşit önce dört bezeye, sonrasında dört bezeyi ikişer bezeye ayıralım. Toplamda sekiz tane beze yapacağız. Şu şekilde pürüzsüz oluncaya kadar bu şekilde bezelerimizi yapalım. Şöyle büyük olanlardan küçüklere yama yapabiliriz. İnanın hamurumuzun kıvamı sakız gibi. Eğer güzel yufka açmak istiyorsanız birinci sınıf ununuz çok kaliteli olacak. Baklavalık, böreklik un olacak. İkincisi de hamurun kıvamı çok güzel yoğuracaksınız. Uzun süre yoğuracaksınız ve hamurunuzun kıvamı güzel olacak. O kadar güzel açılacak ki bu hamurun yufkası. Dışarıdan yufka almaya kesinlikle son. Hemen şöyle genişçe bir tabağımıza alalım. Bir poşet yardımıyla tüm bezelerimizi kapatalım. Asla üzeri kurumayacak. Kapatalım. Bir on beş dakika, yirmi dakika bu şekilde dinlensin tezgahımızın üzerinde. yirmi dakika bezelerimi dinlendirdim. Şöyle bak, asla ele yapışmıyor. İnanın sakız gibi hamurumuzun kıvamı. Hemen şöyle, e, buradaki püf noktası bir su bardağı nişastanın içerisine iki su bardağı un kattım. üç su bardağı unumuzu iyice karıştırdım unumuzla nişastamızı. Hemen tekrardan üzerini kapatıyorum ve merdanemizi alıyoruz. Altına üstüne unumuzu serpiyoruz.
Merdane yardımıyla yufkamızı açma işlemine geçiyoruz. Şöyle merdanenin ağırlığını çok fazla vermeden sadece üzerinde gezdirmemiz yeterli gelecektir. Altına üstüne bolca nişastalı unlu karışımımızdan serpiyoruz bu aşamadaki yufkamız kurusun. Yufkamız kuruyunca yapışmayacaktır. Bak o kadar pürüzsüz ki hamurumuz. Hemen oklavamızı elimize aldık. Şöyle nişastalı unlu karışımımızdan bu yufkayı buzlukta da saklayabilirsiniz. Aynı tazeliğini koruyor. Dilediğiniz zaman çıkartıp böreğinizi yapabilirsiniz. Dilerseniz katmerinizi, dilerseniz böreğinizi. Sadece şu şekilde bak bu şekilde saracaksınız. Yan tarafa açacaksınız. Bu kadar kolay. Yan tarafa açın. Elinizin ağırlığını kesinlikle yufkanın üzerinde çok fazla gezdirmeyin ve ağırlığını vermeyin. Şöyle iki defa yapmamız yeterli gelecek. Bu şekilde kenarlarına hafifçe elimizin ağırlığını verelim ki. Bakın bu şekilde saralım. Kenarlarına şöyle elimizin ağırlığını birazcık fazla verelim. Elimden geldiğince detaylı tarifler vermeye çalışıyorum sizlere. Hiç tereddüt etmeden tüm tariflerimi deneyebilirsiniz. Sonucu da bana yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Kesinlikle yüzde yüz tutan tariflerim. Öncesinde denemediğim tarifi asla sizlerle paylaşmıyorum. Sürekli aynı işlemi uygulayacağız. Yufkamız iyice incelinceye kadar artık oklavaya sığmıyor yufkamız.
Hemen sofra bezimizin üzerine bu şekilde kaldırıyorum. Hafifçe bir suyunu çeksin. on dakika sofra bezinin üzerinde bu şekilde kalsın. Üzerini kapatmayın. Değerli bacılarım, ikinci yufkamı açtım. Hemen ara katına şöyle yetmiş beş gram tereyağımızı erittim. Erittiğim yetmiş beş gram tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Hemen bir tepsi böreğimi yapacağım. Kalan yufkalarımı da buzdolabıma kaldıracağım. Öncelikle böreğimizi yapalım. Fırınımıza atalım. Kalan bezelerimizde artan yufkalarımızı da dolabımıza kaldıralım. Şöyle ikinci yufkamı birinci yufkamın üzerine serdim. Tekrardan yufkamızı yağlayalım. Çok bereketli oluyor gerçekten. Dilerseniz böreğinizi yapın, buzluğa atın. Dilerseniz yufkayı açın, buzluğa atın. Dilerseniz de benim gibi hemen pişirin. Çok bereketli oluyor gerçekten. Hemen şöyle dört parçaya bölelim. Tekrardan şu şekilde. Tekrardan dört parçayı da iki parçaya böldükten sonra çok iri iri olmasını istemiyorum böreklerimin. Lezzeti kadar sunumunun da güzel olması gerekiyor. Şöyle. Buradan da dört parçayı da e, dörder parçaya böldük. Hemen burada hazırlamış olduğum, kızımın hazırlamış olduğu iç harcı. Kızım da bana gerçekten çok yardımcı oluyor.
Hemen patatesimizi güzelce haşladık, soğuttuk. Öncesinde haşlamıştık. iki adet soğanımı kavurdum. Yarım yemek kaşığı salça ekledim üzerine. üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ya da dilerseniz zeytinyağı kavururken salçasını da ekledim. Patatesimle buluşturdum. Patatesiniz kesinlikle iri olmasın. Dilerseniz rendeleyin. Dilerseniz de ezme aparatıyla iyice ezin. Ezilince patates gerçekten böreğin içinde çok güzel oluyor. Bir de değerli bacılarım, eğer böreği buzluğa kaldıracaksanız patatesli yapmayın. Patatesli yaptığımız börekler buzluktan çıkınca içindeki patatesi hiç güzel olmuyor. Öncesinde denedim. Ama peynirli yapabilirsiniz. Buzluğa kaldırabilirsiniz. Ispanaklı yapabilirsiniz. Kıymalı yapabilirsiniz. Patatesli gerçekten güzel olmuyor. Kesinlikle patatesli yapıp buzluğa atmayın. Ben bunu hemen ev halkına pişireceğim. Kalan yufkalarımızı da buzluğa kaldıracağım. Açacağım. Şöyle uçlarını kapatalım. İç harcımız dışarıya taşmasın. Böreğimiz hazır. Hemen böreğimizin son iki yufkasını da açtım. dört tane yufkadan bir tepsi börek yaptım. Şöyle hafifçe çekiştirirsek katları daha belirgin olur böreğimizin. dört tane yufkadan bir tepsi börek çıkıyor değerli bacılarım. Hemen üzerine şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağımızla bir tane yumurta sarımızı karıştırdım. Beyazını kullanmadım yumurtamızın. Sadece sarısını kullandım. Böreklerimizin üzerine her yerine gelecek şekilde sürelim.
Böreğimizi fırına verelim. Hemen kalan dört yufkamızı hazırlayacağım. Onları da buzluğumuza kaldıracağız. Dilerseniz bu şekilde sarın, buzluğa kaldırın. Bu şekilde böreklerinizi iç harcını hazırlayıp bu şekilde de buzluğa kaldırabilirsiniz. Üzerinin yumurtasını sürmeyin. Tepsinin içerisinde birazcık dondurun. Dondurucuya atın on dakika. Sonrasında poşete kaldırın, buzdolabı poşetine. Dilediğiniz zaman çıkartın. Çıkarttığınızda da fırınınızı kesinlikle soğuk fırına gönderin. Önceden ısıttığınız sıcak fırına göndermeyin. Fırınınızı açın. Buzlu haliyle üzerine yumurtasını, sosunu sürün. Direkt yeni açtığınız fırına gönderin. Fırınınız ısınıncaya kadar buzları yavaş yavaş çözülüyor böreklerin. Aynı tazeliğini koruyor. Şöyle ben üzerine bugün susam tercih ettim. Dilerseniz hiçbir şey sürmeyebilirsiniz de. Dilerseniz böyle bol susamlı da yapabilirsiniz böreklerinizi. Önceden ısıttığım yüz doksan dereceye böreklerimizi gönderiyorum. Altı üstü güzelce pişinceye kadar pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğimizi fırına verdim. Hemen kalan dört yufkamı açıp buzdolabıma kaldıracağım. Nişastayla açtığımız için yufkalarımız kuruyor. O yüzden buzlukta da yapışmayacaktır. Ya da genişçe bir tepsiye alın. on dakika şöyle bir nemi gitsin. Hemen şimdi ben sofra bezini serdim. Üzerini kapatmayın kesinlikle. Hemen sofra bezimi serdim. Sofra bezimin üzerine yufkamı on dakika sereceğim. on dakika sonra buzluğumuza kaldıracağız. Bakın nişastalı olduğu için gördüğünüz gibi yufkamız kuru. Unumuzun içine nişasta kattık. O da bu şekilde nişastayı kuruttu. Yufkayı kuruttu. Hemen şimdi gene de biz riske atmayacağız. on dakika çok fazla değil. Sofra bezimizin arasına kaldıralım. Bir nemini çeksin. Diğerlerini de açalım hemen. İkinci yufkamı da açtım. beş dakika diğer yufkamın üzerine bıraktım. Şöyle nemini hafifçe aldırdım.
Gördüğünüz gibi asla yapışma yok yufkalarımızda. Hemen şöyle çok hafif yufkamızın şöyle ara katlarına hafifçe unlu nişastalı karışımımızdan serpiyorum. Hemen bu şekilde asla yapışmayacaktır kesinlikle. Şöyle yufkamızı dilerseniz buzdolabının alt gözünde bir iki gün bekletin. Dilerseniz buzluğa kaldırın. Bir saat buzluktan çıkartın. Bir saat dinlendikten sonra hemen böreğinizi, gözlemenizi, katmerinizi yapabilirsiniz. Bu şekilde saralım. Kesinlikle nişastayla un karışımıyla açtığımız için asla yapışma olmayacak. Buzluk yufkalarımız hazır. Dilerseniz ikişer ikişer poşetleyin. Dilerseniz dört yufkayı birden poşetleyin. Tamamen size kalmış. Şöyle hemen tekrardan bir tane daha poşete geçireceğim. Diğer ikisini de ayrı poşetleyeceğim. Bu şekilde buzluğumuza yufkamız hazır. Böreğimiz de pişmek üzere. Değerli bacılarım, hemen diğer iki yufkamı da yaptım. Bu şekilde buzluğumuza kaldırıyorum. İnanın incecik, kesinlikle harika. Bu şekilde yapın. Dilerseniz dolabınızın altına bırakın. iki üç gün sonra kullanın. Dilerseniz de buzluğunuza kaldırın. Yufkamız hazır. Hemen böreğimiz pişti. Şöyle bak. Şöyle katları görüyorsunuz. Çıtır çıtır. Asla hamurlaşma yok. Kesinlikle denenmesi gereken tarif. Çok bereketli. Evinizde un varsa kesinlikle bu tarifi deneyin. Sesini duyuyorsunuz.
İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Sonucu bana yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Beni nerelerden izlediğinizde yazarsanız çok sevinirim. Sakarya'dan herkese tekrardan selam gönderiyorum. Kesinlikle bu tarifi deneyin. Dilerseniz buzluğa kaldırın. Dilerseniz hemen bizim gibi hazırlayın. Sıcak sıcak sevdiklerinizle tüketin. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp benden desteklerinizi esirgemeyin. Kanalımda kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.